Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on üç Kasım Cumartesi Ankara At Yarışı tahminlerini vereceğim. Ankara'ya geçmeden evvel kısaca bir İstanbul arazilerine bakalım arkadaşlar. Altılı Ganyan ilk ayağında altı numara geldi. Sizlere önerdik. dört numara Lukaza geldi. Takibinde bir attı. Devamlı önerdik arkadaşlar. Koşularını beğenmediğimden dolayı bu sefer önermedik. Ne zaman takip atımızı bıraksak o geliyor arkadaşlar. dört numara Lukaza geldi. Bizde yoktu. iki numara Arapoğlu geldi. Önerdik. bir numara Bernaza geldi. Önerdik. yedi numara Balıkçı Kral Banko dedik. Arkadaşlar dün de söyledim. iki ile yedi arasında gittim geldim. Kalem ben yediye kırdım. Şansımıza iki numara geldi arkadaşlar. Canımız sağ olsun diyelim. Ne yapalım arkadaşlar? üç numara Anadolu Edası geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yanına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Yarın Ankara'da gün üzerinde dokuz koşu bir program vardır. Saat birde birinci koşuyla birinci altılı ganyan, saat iki buçukta dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım. Şartı beş, dört yukarı Araplar bin dört yüz metre çiğ. Burada ilk atım altı numara tek kurşun, daha sonra dört numara güzel çocuk. Orta ölçekli kupalar için bu iki at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız üç numara Gazınç, bir numara Özyel, daha sonra isteyen arkadaşlarımız kap kapatabilir. altı dört önceliğimiz olsun. Daha sonra üç bir, daha sonra isteyen arkadaşlarımız kapatabilir. Saat bir buçukta ikinci koşu. Şartı beş, üç ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre çiğ. Bu da bir numara Dobra Banko diyeceğim arkadaşlar. bir ile beş arasında gittim geldim arkadaşlar. Aypars mı Dobra mı? Dobra mesafesine çıkıyor. Bundan on altı gün evvel koşunda mesafe kendisinden biraz kısa geldi. İnşallah yarın bizi yanıltmaz. Dobra diyeceğim. Banko. Saat ikide üçüncü koşu. Satış iki. iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum. Burada ilk atım üç numara Best of Fatoş. Daha sonra iki numara Yabanabat. Orta ölçekli kupalar için bu iki at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız altı numara Otorite ve bir numara Strong Reger. iki üç orta ölçekli kupalar için yeterlidik. Daha sonra altı bir dedik arkadaşlar.
Arkadaşlar daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bu beş numara son tren var. Şablona çıkardım. Veren vermeyen mi? Biz bunu da dahil edelim arkadaşlar. Satış koşusu Mehmet Keskin bir sürpriz yapabilir. Ben kendi şablonumda çıkarmışım. Saat iki buçukta dördüncü koşu ikinci altılı ganyan başlar. Maiden üç yaşlı Araplar bin altı yüz metre çiğ. Burada ilk atım üç numara Uğurtay, Uğurtay takipteki bir at alternatif bankodur. Önceli rakibi iki numara Tomur Berksoy. Daha sonra on numara Nurgülcan, dokuz numara Macaroviç, dört numara Urfalı, bir numara Çınartay ve beş numara Wind diyeceğim arkadaşlar. Saat üçte beşinci koşu. Handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çiğ. Burada atım iki numara King Falcon. Daha sonra üç numara Tim Master, bir numara Sin, beş numara Zaldır, altı numara Bodika, yedi numara Wind and Denk. yedi numara Wind and Denk arkadaşlar. iki, üç, bir, beş, altı, yedi. Burayı ayrımsız yazalım arkadaşlar. Saat üç buçukta altıncı koşu birinci altılı ganyan son ayağıdır. Hitit koşusu açık üç, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çiğ. Buraya atım üç numara Missy Power. Alternatif bankodur. Rakip dört numara Panega, altı numara Zoro ve iki numara Gökdenizli. Mystic Power'a güvenmeyen arkadaşlarımız rakip dört, altı, iki. Saat dörtte yedinci koşu handikap on yedi. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çiğ. Burada beş numara Nörcersin Banko diyeceğim. beş numara Nörcersin Banko diyeceğim arkadaşlar. Saat dört buçukta sekizinci koşu Maiden üç yaş Araplar bin altı yüz metre çiğ. Buraya atın beş numara Dayı Kız. Mesafeyi size arkadaşlar. Yarım mesafesine çıkacak. bin altı yüz mesafe de uzadı. Gül Atmin'in kardeşidir. Daha sonra sekiz numara Kafkas Fırtınası. altı numara Destansı. on numara Yağmurlu Bahar. iki numara Kafkas Ağa ve bir numara Duyan'ın diyeceğim arkadaşlar. beş, sekiz, altı, on, iki, bir.
Arkadaşlar sekiz ile dokuz ekürüdür. Saat beşte dokuzuncu koşu handikap on beş dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre çiğ. İkinci altılığa son ayağıdır. Burada ilk atım iki numara Yantar. Daha sonra on numara Dumanoğlu. on bir numara Memocan'dır. altı numara Şintay. yedi numara pardon altı numara Sardur. yedi numara Şintay. Arkadaşlar orta ölçekli kupalar için bu beş at yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız üç numara Siverekan ve iki numara ve on iki numara Porsa'yı dahil edebilir. Yani şöyle kısaca bir tekrarlarsam, önceliğimiz iki numara Yantar, on numara Dumanoğlu, on bir numara Memucan'dır, altı numara Sardur, yedi numara Şintay. Orta ölçekli kupalar için beş at yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız üç numara Siverekan ve on iki numara Porsche dahil edebilir. Arkadaşlar benim Ankara üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umudan başarılı oluruz. Umudan bize bir faydamız olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.